Subliminal mesaj, bilinçaltımız tarafından algılanan mesajlardır. İnsan bilincinin farkında olmadığı, istemsiz olarak tepki verdiği mesaj türüdür. Görsel ve işitsel veriler doğrudan algılanmaz, ancak insanın bilinci bu mesajlar aracılığı ile istemsiz olarak hedefe yönlendirilmiş olur. Bir anlamda gizlice bilinçaltına iletilen mesajlar olarak düşünebiliriz. Subliminal mesaj pazarlama alanında büyük yere sahiptir. Ürün tanıtımı ve ürününün satış rakamlarının arttırılması için reklamlarda kullanılır. Böylece bilinçaltına etki etme çalışmaları yapılır. Verilen mesajlar davranışlarımızı ve fikirlerimizi etkiler. Bazı durumlarda da değiştirir. Günümüzde satın alma kararlarına etki etmesi sebebiyle pazarlama ve reklam sektöründe sıklıkla karşımıza çıkar. Reklamlarda sıklıkla kullanılmasına karşılık insanlar bunu fark edemez. Öyle ki bazı durumlarda teknik bir bakış açısıyla incelemek bile gerekebilir. Subliminal mesajlar etkisinin anlaşılması ile Amerika ve İngiltere'de yasaklanmıştır. Ülkemizde ise ticari iletişimde bilinçaltı teknikleri kullanılamaz gerekçesiyle T B M M tarafından da kabul edilerek yasaklanmıştır. İnsanların bilinçaltına subliminal mesaj iletmenin pek çok yolunun olduğu biliniyor. İnsanların bilinçaltına ulaşmak için M P üç dosyaları önemli bir yere sahiptir. Dijital ses dosyalarına işitsel yollar saklanabilir. Gözle algılanmayacak fakat beyin tarafından istenen mesajın alınacağı yirmi beş kareler önemli başka bir yoldur. Gözün anlayamayacağı kadar kısa sürede görüntü yoluyla beyne mesaj iletilir. En çok tercih edilen bir diğer yol ise reklam afişleri, logolar, görsel olabilecek diğer bütün malzemelerin içine gizlenebilen şekiller, kelimeler sıralanabilir. İlk subliminal mesaj pazarlama amaçlı bin dokuz yüz elli yedi yılında yayınlanan Piknik adındaki sinema filminde beş saniyede bir olacak şekilde saniyenin üç binde birine denk getirilerek mesajda verilmiştir. Bu mesajda Drink Coca-Cola, Eat Popcorn yazılı olan kareler yerleştirilmiştir. Satış rakamları önemli oranda artmıştır.